Stok ekleme. Vakıf Katılım P@ket uygulamamızda stok ekleme işlemini tüm adımlarıyla birlikte gerçekleştireceğiz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana menüde yer alan Stoklar sekmesine tıklayalım. Açılan sayfada sağ alt köşede yer alan artı butonuna tıklayalım. Buradaki zorunlu alanlar hizmet adı, tür, birim ve K D V oranıdır. Hizmet adını faturada yer almasını istediğimiz şekilde girelim. Tür başlığı altında stok türleri bulunmaktadır. Bu alanda kendiniz de tür ekleyebilirsiniz. Biz hizmeti seçerek devam edelim. Grup sekmesi zorunlu alan değildir. Mevcutsa girilir. Ürün kodu opsiyonel bir alandır fakat bir ürün kodu girilmesini tavsiye ederiz. Ürün kodunu aralarında boşluk olmayacak şekilde bu alana ekleyelim. Özel kod alanı opsiyonel bir alandır. Mevcutsa girebiliriz. E N kodu kısmına ilgili ürünün mevcut bir barkod numarası varsa yazabiliriz. Birim ve K D V oranını seçelim. Giriş çıkış fiyatları isteğe bağlı bir alandır. Biz bir tutar girelim. Formdaki zorunlu alanların girişlerini yaptıktan sonra Kaydet butonuna tıklayalım ve stok ekleme işlemini tamamlayalım.